Bunlar beraber keselim. Köy muhtarımız da gelsin. Köy muhtarım gel. İki tane makas.
Sen içeri geç.
Burada ne kesmek isteyen arkadaşlar varsa onları muhtarımıza verelim. Birisinden bayan olması hasebiyle.
Olsun. Onlar da
Buyur başkanım, seni dinliyoruz.
Evet, kıymetli misafirler. Sevgili Federasyon Başkanımız, kıymetli dernek başkanlarımız, köyümüzün, çevremizin değerli halkı,
Yarın başkanım.
kendi yerimize, kendi büromuza hepiniz hoş geldiniz. Aslında anlatılacak, söylenecek çok şey var ama uzun uzun anlatıp sizleri sıkmaya gerek yok.
Sizin derneğin yeri sizin değil, değil mi? Sizin derneğin yeri sizin değil.
İşte 3 yıllık mazinin, kuruluşta dahil 4 yıllık mazinin neticesi burada.
Kiradır.
Bundan sonra kendi yerimiz var. Katkıda bulunan bütün arkadaşlara, bütün üyelere, üye olmayan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Biraz sıkıntı çektik ama zannediyorum sıkıntılarımız değdi. İsterdik ki burası çok daha kalabalık olsun. Ama ne yapalım? Gelenlerden de gelmeyenlerden de Allah razı olsun. Herkesin canı sağ olsun. Beklediğimiz çok bir şey yok. Sadece bir şey bekliyoruz. Biraz maddi sıkıntımız var. Aidat ödemelerinde bağışlarınızda biraz daha duyarlı olursanız zannediyorum ufak tefek olan sıkıntılarımızı da ortadan kaldıracağız. Daha rahat, sizlere daha rahat ulaşacağız. Daha rahat hareket edeceğiz. Daha çok, daha sık bir araya geleceğiz. Ama öncelikle dediğim gibi bu sıkıntıları aşmamız gerekiyor. Eksiklerimiz var. Nispeten açtık ama eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi kapatabilmenin sadece bir yolu var. Maddiyattan geçiyor. Zannediyorum duyarlı olacaksınız. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu kapı herkese açık. Dileyen dilediği zaman her türlü sorunu paylaşmak üzere, her türlü yardımlaşmayı paylaşmak üzere herkes açık olacak burası. Dilediğiniz zaman burası sizin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun diyelim. Federasyon Başkanımız hoş geldin diyelim. Tamam, selamlasın. Sorun değil.
Bir selamlama yapsın.
Sayın köylü vatandaşlarım, ben İmirli Köyü muhtarı olarak size hepinize hoş geldiniz. Hepinizin ayrı ayrı gözlerinden öperim. Buraya kadar benim Ankara'da olduğum müddetçe içinizde bulunan arkadaşlarım var. Bu derneği benim açmam lazımdı. Bu derneği benim ilk etapta anahtarını ben size vermem lazımdı. Ama içinde bulunan arkadaşlarım var. Şunu söylediler bana. Efendim siz şunu yaparsınız da bunu yapmazsınız. Şöyle olur da böyle olmaz. Bu böyleyle şöyleyle olmaz. Eğer hepiniz bir başlık, bir elden tutarsanız, bir kalemle yazışmanızı yaparsanız devamlı siz devamlı olarak başarılı olursunuz. Başarınıza da teşekkür ederim.
Çok saygıdeğer dernek başkanlarımız ve değerli İmirli hemşerilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, gençlerimiz. Öncelikle hepinizi en derin saygı ve muhabbetimle selamlıyorum.
Baba sen kalkıp kalkıp oturuyorsun. Benim yerime niye oturuyorsun? Ben yaşlıyım.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Başta dernek başkanımız Niyazi Aycan Bey ve muhtarımız olmak üzere dernek yönetiminin tamamını ve sizleri böyle güzel bir haneye sahip olduğunuz için kutlamak istiyorum. Çünkü bu hane her ne kadar mütevazi olmasına rağmen bakın ne güzel de bahçesi var. Güzel bir binadır. Burada yönetim kurulumuz güzel güzel toplantılarını yaparlar. İrtibat olur, işte evraklarını burada saklarlar. Ayrıca büyük toplantılar olursa hemen karşımızdaki salonlar her zaman için bizler için vardır, kullanabiliriz. Belediye başkanı, yardımcıları, müdürleri, yöneticileri bizim arkadaşlarımızdır. Bundan hiçbir zaman için endişeniz olmasın değerli arkadaşlar. Ben de İmirli sayılırım çünkü İmirli köyünün 3 kilometre ilerisinde Kavak köylüyüm. Sene 1977 yılında biçerdöverimizle birlikte İmirli köyünün ekinini biçmiştik. O zaman İmirli ile haşir neşir olmuştuk. O zaman İmirli'nin ekmeğini, yemeğini yemiş, balını, etini, sütünü yemiştik. Hakikaten memnun olmuştuk bundan. İmirli hemşerilerimizin çok misafirperver olduklarını zaten o günden biliyoruz. Bugün de ondan bir eksik olmadığını, daha da fazla olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı ben sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Değerli arkadaşlar, hem Ankara'da hem de Kırıkkale'de derneğimiz olarak, köyümüz olarak yapılabilecek her türlü çalışmalarda bizler zaten sizlerin yanındayız. İmirli Derneğimiz bizim federasyonumuzun fahri üyesidir. Geçmiş olduğumuz günlerde de federasyonumuzda genel kurullarını yaptılar. Yaklaşık 1,5 ay oldu. Burada da Kırıkkale Dernekleri Federasyonu'na girme kararı aldılar. Biz bundan dolayı da kendilerini kutluyoruz. En kısa zamanda da federasyonumuzun resmi olarak üyesi olacaklar.
Biz de federasyon olarak derneklerimizin bu ve buna benzer çalışmalarını zaten destekliyoruz. Yalnız biraz önce başkanımızın da dediği gibi tek taş duvar olmaz. Mutlaka sizlerin destek olması lazım. Öncelikle herkes aidatını muntazaman vermeleri lazım. Bunun dışında da maddi durumu iyi olan arkadaşlarımızın maddi olarak özellikle bağış yönüyle destek olmaları lazım. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar bu güzel hanenin sizlere ve çevremize hayırlar getirmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Hepinizi.
Servise başlayın arkadaşlar. Geçin yerinize.
Girin içeri.
Yazı.
Geçin yerlerinize.